Tek ve çift fonksiyonlar. Asla hiçbir şekilde ezber yapmanızı istemiyorum. Unutun ya da unutmayın. Hani aklınıza kalırsa sıkıntı yok da unutursanız şöyle bir ikiye ayıralım. Sadece bu fonksiyonları aklınıza getirerek çözebilmenizi istiyorum bunu. Şöyle de ne yapalım? Şunu da silemiyorum değil mi? Şuraya tek fonksiyonları gösterelim. Şuraya da çift fonksiyonları gösterelim. Bir çizelim buradan. Şurası olur herhalde. Aklınızda kalabilmesi için çizilebilecek en basit fonksiyonları söyleyeceğim. Ne olsun? Siyah mı olsun? Evet. İlk aklınıza gelebilecek tek fonksiyon. Bir kere tek fonksiyon dediğinizde dereceye bakmak zorundasınız. Yani derecede altına mı yazalım? Öyle yapalım. Derecesi sadece ve sadece, bakın başka bir şey olamaz. Sadece tek, tek olanlardan oluşmalı. Tek olanlardan nasıl bir cümle? Tek olanlardan olanlardan oluşmalı. Ne kastediyorum tek olanlardan? X olur. X artı x küp olur. Katsayıyla hiç uğraşmayacağım. Yani iki x olur. Artı x üzeri yedi olur. Hiç fark etmiyor. Ama önemli olan tek şey bütün derecelerin tek olması. Yani çift bir dereceye burada yer yok. Aynı şekilde o zaman çift dereceli fonksiyonlar, yani çift fonksiyonlarda da derece sadece çift sayılardan oluşmalı. Heh, çift sayılardan olanlardan olmamış değil mi? Sayılardan oluşmalı. Ne olabilir burada? X kare olabilir. X üzeri dört artı x üzeri altı olabilir. Katsayısı yine değişmez. Hiç fark etmez. Eksi beş üzeri iki, eksi kök ne bileyim x üzeri dört. Bunlardan olabilir. Yalnız burada en çok unutulanı göstermek istiyorum. Şunu genelde unutuluyoruz. Yeşil alalım. Ne verelim buraya mesela? Y eşittir üç olsun. Y eşittir ee, x kare eksi kök yedi olsun. Hiç önemli değil. Tekrar kalemi alalım. Burada en çok unuttuğumuz bunlar oluyor. Bunlara baktığınızda ya üç sayısı tek değil mi? O zaman bunun derecesi tektir diyenler olabilir. Tamam, mantığa zaten aykırı. Hani bu bir kavram yanılgısı değil. Direkt konuyu öğrenmemek oluyor ama yine de bir gösterelim. Burada yanında gizli bir x üzeri sıfır var. Bakın burada kare hiçbir sıkıntı yok. Burada x üzeri sıfır var. Yani sıfır da çift mi? Evet. O zaman ben burada sabit sayıları da çift fonksiyon olarak almak zorundayım. Yani buralara da ekleyebilirim. Mesela x kare artı yedi olabilir. Hiç fark etmez. Ama bunu tek dereceler eklemem. Yani x artı bir dediğimde bu arkadaşa tek diyemem. Hani şuraya bir yazalım mesela ne dedik? X artı yedi diyelim, tamam mı? Ya x'in derecesi tek, e yedi de tekse o zaman bu tektir demeyin sakın. Evet, x'in derecesi tek ama bunun yanında gizli bir x üzeri sıfır olduğundan bu arkadaş tek fonksiyon olamıyor. E aynı şekilde çift fonksiyon da olamıyor. Yani böyle bir ifade gördüğünüzde içinde hem çift dereceler hem tek dereceler olduğunda ne tektir ne de çifttir demeniz gerekiyor. Peki bunların ilgili nasıl bir özellik var? Evet, ilki bu. Bunlardan anlayabiliyoruz. Peki sonra ne gelebilir? Şöyle turuncu aldım değil mi ben? Evet. Yapamadım. Bir doğru getireyim. Bu kim? Y eşittir x doğrusu. Bir de buraya bir getireyim.
Bu kim? Y eşittir x kare parabolü. Tam olarak bunlardan unuttuğunuz an bütün özellikleri buradan çıkartmanızı istiyorum. Mavi alalım şuradan. Ne özelliği var? Şuraya mı yazayım? Buraya bir yere yazalım. Bu tek fonksiyon nereden biliyorum? Derecesi bir. Bu arkadaş çift fonksiyon nereden biliyorum? Derecesi iki. Tamam, buraya kadar sıkıntı yok. Peki bunlarla ilgili ne özellik geliyor? En önemlisi. Tek fonksiyonlar orijine göre simetriktir. Orijine göre simetriktir. Adam size soruyu sorarken bu bir tek fonksiyondur demeyecek. Orijine göre simetrik olduğuna göre diyecek. Nereden anlıyorum bunu? Şu orijini işaretleyeyim mesela. Buna bir attığımda beni bire götürmüyor mu? Evet. Aynı şekilde eksi bir atalım. Nereye götürecek? Eksi bire götürecek. Bakın işte tam orijinde bir ayna koymuşum gibi düşünürseniz bu iki nokta arasındaki mesafe ne kadar bende görünmese de aynı olacak. Yani orijine göre simetrik olacak. Başka ne verebilir burada? Heh, onu da kırmızıyla yazalım. Unutuyordum neredeyse. Tam şuraya bir bakın. Genelde gösterim şu şekilde olur. F eksi x eşittir eksi fx biçiminde verecekler. Yine bu çizimden bunu alabilirsiniz. Yani aslında bunun anlamı şudur. Tek fonksiyonlar içindeki eksiği kusar. Gerektiğinde içine eksi verdiğinde dışarıya çıkartmamız gerekecek. Dışında varsa gerektiğinde içeri alabileceğiz. Ama nereden anlayacağız bunu? Ya tek fonksiyon olduğunu söyleyecek, ya şurada çizdiğim bu kırmızıyla yazdığımı gösterecek, ya da aşağıda orijine göre simetriktir diyecek. Bunlardan birini gördüğümüz an evet bu kusabilir e, ya da dışarı çıkartabilir diyebileceğiz. Nereden anlıyorum yine? Mesela yazalım. Burada ne kullandım? bire bir değil mi? F bir ne oldu? bir. Peki ben f eksi biri neye götürmüştü? Eksi bire. Ne oldu bakın? İçinde pozitif, dışı da pozitif. Bu içindekini aldı dışarısına götürdü. Yani ben buraya f bir eşittir eksi f eksi bir diyebilirim. Bakın eksi bir neydi? Eksi bir. Başına da eksi koydum. Artı bir oldu. Aynı şekilde diğer tarafa da alabilirim bunu. Yani eksi f bir eşittir f eksi bir. Bakın gerektiğinde dışına bu tarafa yani eşitliğin sağına, gerektiğinde soluna koyabilirsiniz. Bu çok önemlidir. Eşitliğin sağına mı gerekiyor, soluna mı gerekiyor? Bunu daha çok polinomlardan vurarak kullanabiliyorlar. Alenen bir fonksiyonlarda çok görmedim, zorlamıyor. Çünkü fonksiyon olduğunu anladığınızda bunu yapabiliyorsunuz. Ama sağına mı çıkartacağım, soluna mı, polinomlarda çok fena vurduklarını gördüm. Peki buradan bu şekilde yapalım. Çift fonksiyonda o zaman neye göre simetrik oluyor? Şöyle bir bakar mısınız? Sizce x kare neye göre simetrik? Parabolden biliyorum ki tepe noktasında simetri olacak. E şimdi şöyle bir bakar mısınız? Ya bunun aynısı şurada. Burada yok mu? Evet. E, otomatik neye göre simetri oldu? Y eksenine göre. Demek ki çift fonksiyonlarda da bize şöyle y eksenine göre simetrik dediğinde eksenine göre simetriktir. Evet. Bunu bize söylediğinde ne anlamam gerekiyor? Bu fonksiyon, şunu da yazalım, çift fonksiyondur. E şimdi soruyorum. Mesela ben buna şey atayım. Ne atayım? Eksi bir atayım. Beni nereye götürür? bire. bir atayım. Nereye götürür? bire. Otomatik ne oldu? İçine eksi ya da artı yazmamın hiçbir anlamı kaldı mı? Kalmadı. Alın bakın burada. bir attım. bire götürdü.
Eksi bir attım, yine bire götürdü. Yani şurada f eksi x eşittir fx diyebilir. Ya da yer değiştirir, fx eşittir eksi, yok f eksi x olabilir. Ya da x'inin başına da eksi koyar. Eksi, bakın bunların her biri çok farklı gösterimlerdir. Zaten böyle bir şey gördüğünüzde hiç yutmuş mu kusmuş mu diye bakmayın. Konu önemsiz. İki tarafta da varsa artı deyin, yukarıdakinin aynısı olduğunu görün. Yani çift fonksiyonlar da aslında içindeki eksi yutar diyebiliriz. Tekler kusar, çiftler yutar. Bir de ne önemliydi? Orijine göre mi, x eksenine göre mi simetrik olması. Bir tane daha önemli olan vardı. Sabit sayı varsa o arkadaşı çift fonksiyon olarak kabul etmek zorundayız. Şu an karmaşık göründüğünün farkındayım. Sorularda da belki birazcık zorlayabilir ama gördükçe daha çok oturacak. Neler var? Evet, bunların hangisi tek, hangisi çift kontrol etmem lazım. Şimdi bana ne grafik vermiş bir şeye göre simetrik olduğunu bileyim ki bunların grafiğini zaten çizemeyiz. Ne de bana herhangi bir bilgi vermiş. O zaman ben burada mecbur olarak şöyle ne alalım? Kırmızı alalım. Sayı atarak denemek zorunda kalacağım. Ya da az önce göstermiştik ya, dereceye bakacağız. Mesela burada dereceye bakmak çok zor oluyor değil mi? iki üzeri x. Bu arkadaşın derecesini de bilmiyorum. X'in üzerinde bir şey yok ki. Hani gizli bir bir var. O zaman ben bu tek fonksiyondur diyemem. Şöyle bir sayı atmak zorundayım. Tek ya da çift olduğunu en güzel görebilmenin yolu da eksi ya da artı attığımda nereye götürdüğüdür. Hani x kare vardı ya. Aynı yere götürüyorsa olur. Ben buraya bir atarsam mesela iki üzeri bir. Acaba eşit midir iki üzeri eksi bire? Biri iki, diğeri bir bölü iki. Eşit değil. O zaman ben buna mecbur tek fonksiyon demek zorunda kalacağım. Zaten bunun grafiğini çizerseniz, ki şu an çizer miyim bunu çizmem, tek fonksiyon olduğunu çok rahat görebilirsiniz. Yani bu tarz durumlarda hiçbir şey yapamıyorsanız, derece zorluk çıkartıyorsa aynı sayının bir eksilisini bir de artılısını atın. Çünkü x karedeki aynı mantığı yakalarsanız buna çift diyeceksiniz. Ama olmazsa, aynı yere götürmezse tek diyeceğiz. Aynı şekilde burada dereceyi görmek çok zor oluyor. Aslında görebilir miyim? Görünmüyor. Hani burada zor olduğunu kabul edelim. Atalım. Bir bir atalım. Nereye götürdü? Kök dört. Dışarı ne diye çıktı? iki. Bir de eksi bir atalım. Ne oldu? iki. Şimdi iki ile kök iki birbirinin aynısı mı? Değil. Zaten yine grafiğini çizebilirseniz tek fonksiyon olduğunu görürsünüz. Yani birbirine aynı çıkmadığı için attığım sayıların bir eksilisi bir artılısı. Yani yutamadı. Birbirinin aynısı falan değil. Ya da eksilisi de değil. O zaman ben de buna tek fonksiyon demek zorundayım. Trigonometrik fonksiyonlarda bilmek zorundasınız. Ama trigonometri şu an görmediğinizi varsayarak sadece ezberde kalsın diye diyorum. Şuraya bir not olarak yazın. Trigonometrik fonksiyonlarda yalnızca kosinüs çifttir. Geri kalan ne verirse hepsi tek fonksiyondur. Yani sadece kosinüs eksi yutar, geri kalan hepsi kusmak zorunda. Derece ne yazdığının hiçbir önemi yok. Ne şekilde yazdığının önemi yok. Ko- fonksiyon kosinüs mü değil mi? Bunu soracaksınız. Bakın tanjant. Bu arkadaşım bu yutar mı?
Bu yutabilir. Bir dakika, buna kaç vereyim? Tan otuz beş ver. Mesela tan otuz versem, bir de yüz yirmi versem aynen bu yutar. Derecenin önemi vermiş arkadaşlar. Ben de burada yanlış yaptım. Düzelteyim burada. Buradaki dereceyi unuttum. İçerideki dereceyi kastetmek istemişim de bu gitti. O zaman bunu kastettiğimi yanlışı nasıl toplayalım? Şöyle toplayalım. Çünkü ben şunu kastetmiştim. Burada var çünkü. Şöyle bir toplayalım şunu. Fonksiyon kosinüs mü? Değil. Tanjant. Normalde tanjant yutardı kosinüs. E, tanjant kusardı. Kosinüs yutardı. Ne yapmam gerekiyor burada? Tanjantın kustuğunu düşünüp tek, e, tek fonksiyon demem gerekiyor. Fakat şöyle düşünün. Mesela ne kussun bizim için? Kusabilecek bir şey. X olsun mu? Y eşittir x demiştik değil mi? Aynen. Y eşittir x'i düşünelim. Buna bir attığımda bire götürüyor. Eksi bir attığımda eksi bire götürüyor. Yani negatiflisini mi götürdü? Evet, bitti. Ne yapacağım burada o zaman? O ne demiş? Dördüncü kuvvetini al demiş. Ben bunun dördüncü kuvvetini alırsam bu otomatikman çift fonksiyon olmuyor mu? Evet. Ya da şöyle düşünün. X küp tek fonksiyon değil mi? Dördüncü kuvvetimi aldığımda x üzeri on iki. Yani herhangi bir şeyin çift kuvvetini aldığınızda üslü sayılarda kuvvetin kuvveti çarpılır. Otomatikman ne oluyor? Çift fonksiyon oluyor. Yani şöyle bir gösterişte bu şey demek. Tanjantın içine ne yazdığın önemi yok. Tanjantın dördüncü kuvvetini al. Ama az önce benim kastettiğim şu arkadaş direkt olarak içine vereceğin değerin kuvvetini al diyor. Yani ben fonksiyonuma aslında dokunmamış oluyorum. Yani şu ikinci yazdığım ifadede tanjant tek fonksiyon oluyor. Fakat şu yazdığım ifadede tanjant çift fonksiyon olmak zorunda kalıyor. Çünkü tek fonksiyonun çift bir kuvvetini alırsam fonksiyon yine çift olmak zorunda. Burasını bir tık karıştırdım gibi. İnşallah toplayabiliriz. Şöyle bir silelim. Çünkü ikinci videoyu çekmem. Bu ne anlatıyor? Şimdi aynı mantık burada da geçerli bakın. Diyorsunuz ki ya bu e, üçüncü dereceden bir fonksiyon. E, derece tekse, yani üç tek ya. O zaman ben buna tek demek zorunda kalıyorum diye düşünebilirsiniz. Ama hayır, yine sayı atın bakın. Şuraya bir alayım. Mutlak değerler her zaman çifttir. Çünkü yutacak onu. Negatif olamıyor. Hemen bir sayı atın. Hani diyorum ya, en güzel yöntem odur. Şöyle x ve y diye ayıralım. Şu da zaten y eşittir. Bu oluyor. Tamam. bir atalım. Nereye götürecek? bir atarsan birin küpü bir. Mutlaktan nasıl çıkar? bir. Sıkıntı yok. Eksi bir atalım. Mutlak olmasaydı içine attım, ne oldu? Ee, eksi bir. Ama mutlak değer olduğu için dışarıya nasıl çıktı? bir. Bakın içindeki şu attığım eksiği yuttu mu? Evet. O zaman mutlak değer gördüğünüzde içindekinin derecesinin, bu sefer gerçekten öyle, hiçbir önemi kalmıyor. Direkt olarak mutlak değerler çifttir. Çünkü mutlak değeri x kare gibi düşünebilirsiniz. Yani x küp evet kendi başına tek. Ama karesini aldığımda ne oldu? X üzeri altı çift oldu. İşte mutlak değerle aynı mantık oldu. Şimdi bunu silelim. Yine kendime yer açalım.
Aşağıda ne var? Kosinüs. Zaten kosinüs gördüğüm gibi ben dereceye merece hiç bakmama gerek yok. Direkt sadece şu kısma bakın, devamına getirmedim. Bunun çift fonksiyon olduğunu söyleyebilirim. Ama burada ne var? Derecesi tek. Bu da tek fonksiyon. Az önce bir şey söylemiştim. Şöyle bir şey yazdım mesela. X kare e, yok x küp olsun. Artı dört. Burada ne vardı? Gizli bir x üzeri sıfır vardı. Bunun derecesi tek, bunun derecesi çift. Ben bu adama ne tek ne de çifttir diyordum. Ne tek, ne tek kim, ne de çift. Yazamıyorum ben, bir şey oldu burada. Yani aynı anda hem tek dereceyi hem de çift dereceyi bulunduramazdı. Bakıyorum kosinüs çift dereceli bir fonksiyon ama iki x küp tek dereceli. O zaman bu ne tektir? Aynen böyle yazın. Ne de çifttir. Yani bunun bir tek ya da çift olmasına karar veremiyorum. Dönelim yana. En klasik olan ilk yazdığım şeklini çizdim. Ya ben buna derecesine bakayım direkt. Uzatmayayım o kadar. bir. O zaman tek fonksiyon bitti. Aynı şekilde şuna bir bakalım. Şuradan bir çık. Şunun derecesi çift, güzel. Bunun yanında gizli ne vardı? X üzeri sıfır. Bakın köklü möklü katsayı bunlar umurumda değil. Bu da çift derece mi? Evet. O zaman bu çift fonksiyon. Ben mutlağı az önce öğrendim. Direkt çift fonksiyondur. Hemen şuraya gizli bir x üzeri sıfır yerleştirdim. Ya da direkt şey tutabilirsiniz aklınızda. Sabit sayılar çifttir. Böyle de olabilir. Bunun da derecesi çift. Güzel. Tekli hiçbir şey yok. O zaman ben buna da direkt olarak çift fonksiyon diyebilirim. Geldi kotanjant. Bakın burada dördüncü kuvvetini almıştım. Burada üçüncü kuvvetini alıyorum. Kotanjant kendi başına zaten tekti. Uyduralım, x gibi bir şey olsun. Üçüncü kuvvetin yani tek kuvvetini aldığımda yine tek olur. Çünkü tek çarpı tek nedir? Tektir. İçindeki karenin, hı, burada göstermişim onu, hiçbir önemi yok. Çünkü bunlar trigonometride açı anlamına geliyor. Siz açıyla ilgilenmezsiniz. Sadece fonksiyonun kendisiyle, cinsiyle ilgilenirsiniz. O zaman bu da benim için tek fonksiyon olur. Umarım çok karışık olmamıştır. Peki başka nasıl gelir? O ara sınıflar içinde az önceki hangisi tektir, hangisi çifttir belirleyin diyebilir hocanız. Başka ne gelebilir Ö S Y M? Son zamanlarda farklı şeyler sormaya başladılar. Hoşuma da gidiyor, gitmiyor değil. Umarım buradan devam ederler. Bu tarz sorular da gelebilir diye düşünüyorum. Bir su içeyim. Ne vermiş bana? Bir f fonksiyonu vermiş ve ne demiş? Y eksenine göre simetrik. Burada bir bilgi vermiş. Y eksenine göre simetrik olan neydi? Hatırlamadığınızı varsayın. Alın burada çizin. İki tane fonksiyon vardı zaten. Çizemedim ama bir de burada vardı. Sizce bunlardan hangisi y eksenine göre simetriktir? Bu. E bunun neydi? Denklemi x kareydi. Bunun neydi? Y eşittir x'ti. E, x kare ise bu arkadaş o zaman çift fonksiyon olmalı. Ya da aklınızda kaldı diyelim. Direkt olarak y eksenine göre simetrik olan ne diyorum? Çift fonksiyon.
Şimdi bunu yazmam yeterli değil. Bunu bir şey yazıyorsanız sözel olarak matematiksel olarak da ifade etmek zorundasınız. Bunu da simgeyle, fonksiyonluyuz ya, simgeyle temsil edeceğim. Yani f eksi x eşittir fx olmak zorunda. Kullanır mıyım, kullanmaz mıyım soruya bağlı. Ama ben temsil ettim mi? Evet, bitti. Şimdi soruya dönebilirim. Ne anlatıyor? Fx'i vermiş. Sıkıntı yok, buraya alalım. Fx demiş. İçi de orijinal. Hoşuma da gider. M eksi iki çarpı x küp. Hmm, x küp canımı sıktı. Neden çift fonksiyon olmalıydı bu? X kare güzel, sıkıntı yok. Bx bu da canımı sıktı. Artı iki x kare artı üç. Şimdi bir kere her şeyden önce bu görüntü beni rahatsız etti. Neden? X kareler başıboş dolaşıyor. Şunları bir düzenleyelim. Fx eşittir m eksi iki çarpı x küp artı bir oradan bir oradan üç. Çok da şey yapmama gerek yokmuş. X kare artı bx artı üç. Ben bu simgeyi şu an burada kullandım mı? Gerek yok. Çünkü bir şey içine at değiştir falan dememiş. İşim yok bununla. Ama gene de bunu ifade etmek güzeldir. Az önce dedim kullanırız kullanmayız bilmiyorum. Şimdi bu arkadaş çift fonksiyonsa tek derecelerle işim var mı? Yok. O zaman tek dereceleri yok etmeliyim. En güzel yok etme yolu da çarpmadaki e, yutan elemanı kullanmaktır. Yani katsayı sıfır yapmaktır. O zaman buradan m ne geldi? iki. Bunu yok ettim. E kare zaten sıkıntı yoktu. Burada ne var? Gizli bir bir var. O zaman bu da yok olmalı. Demek ki b ne oldu? sıfır. Burada zaten ne vardı? X üzeri sıfır. Hiçbir problem yoktu. Neyi istemişim? Bunların çarpımını istemişim. Çarparsam iki çarpı sıfırdan sıfır olur. Bazen bu simgeleri kullanıyoruz, bazen kullanmıyoruz. İlerle bakayım. Bakayım burada da kullanabilecek miyim? Soruyu da bilmiyorum ama f çift fonksiyon, tamam. Şimdi bunu yazdın ya, kesin kullandırdık. Çünkü adam bariz belli etmiş. O zaman ne diyorum? F eksi x eşittir fx. Boşuna boşuna bunu alenen vermez. Az önce mesela direkt olarak vermemişti de yorum istemişti. Hani y eksenine göre simetrikti. Ama burada bunu direkt verdiyse kesin bir işim vardır bunda diye düşünüyorum. yüzde doksan dokuz vardır. Ki bakıyorum simgelerle iş yapmış. O zaman var. Çarpı x çarpı fx ki arada çarpı değil artı var. X küp artı iki x kare artı dört x artı beş. Ben bu görüntüden hoşlanmadım. Neden? Her zaman fonksiyonun orijinal görünmesini istiyorum. Yani eşitliğin sol tarafında sadece fx kalsın istiyorum ben. Ama burada birden fazla fx var. Yani şöyle bir fx parantezini alayım. Daha güzel bir görüntü olsun. Fx parantezini alırsam çarpı. Burada bir tane fx vardı. Arada artı var. Burada fx'i aldım. Kim kaldı? X. Bunu da karşıya atarsam, yazacağım galiba hepsini mecbur. dört x artı beş. Şunu da karşıya bölme olarak atarsam, şuraya mı alalım? Fx yalnız kalmış olur mu? Olur. Sıkıntı yok. Fx eşittir x küp artı iki x kare artı dört x artı beş Bölü bir artı x. Şimdi fx'e çift dedik ya, hiç soruyu çözerken bu sıkıntıya bakmazsınız zaten, incelemezsiniz de. Ben burada acaba bölündüğünde çift fonksiyon olur mu diye bakmak istiyorum ki büyük ihtimalle tam bölünmüyor, çift fonksiyon çıkmıyor mu bilmiyorum. Bölmek lazım ama hani onu yok sayın. Çiftmiş bu görüntü gibi düşünün. Çünkü soruları hazırlarken bazen bunlara dikkat etmiyorum. Tamam, orijinal arkadaşım burada. E bunu kullandım mı yine? Yok, gene kullanmadım. Ne yapacağım şimdi ben burada? Hiçbir şey yapmadım. Büyük ihtimalle burası bu değildi de şuydu. Başında eksi vardı. Bu eksiyi yuttuğunu göstererek dışarıda aslında şunun da fx olduğunu göstermeye çalışmış idim ben. Evet, büyük ihtimalle böyle idi. Fakat burada bir kaymış. Ben de hiç dokunmadan devam ettim. Böyle devam edelim. Ne istemiş? F eksi üç. Ha ne olurdu mesela bunu da değiştirirsem? F eksi üç yerine ben ne alabilirdim? Eksi yutardı ya. F üçü alabilirdim. Mesela buradan bir pratiklik olabilir. Hangisini istiyoruz? Biz soruyu değiştirdim. Hangisi nerede yanlış yaptım bilmediğimden şunu kullanalım. Orijinalden devam edelim. X gördüğüm yere ne yazıyorum? Eksi üç. Bakın zaten x'ini atarsanız aynı çıkmayacak. Bir sıkıntı yapmışım soruda. Hadi yapmadım diye düşünüp buradan devam edelim. F eksi üç. Eksi üçün küpü eksi yirmi yedi. Artı on sekiz eksi on iki artı beş bölü eksi iki. Artık bunun cevabı ne çıkıyorsa boş verin. Ben burada kesebilirim bu arada bunu. Hiç beğenmedim. Kesmeden de yollayabilirim. Canım nasıl istiyorsa. Bakalım burada ne vermişim? Kırmızı alalım. F fonksiyonu tek, G fonksiyonu çift. Tamam, o zaman benim bunları simgelemem gerekiyor. Nasıl simgeliyordum? Eksi yutuyor mu, kusuyor mu şeklinde. Hemen alayım. F fonksiyonu tekse içindeki eksiği kusmak zorunda. Bunu tuttum. Biraz da yana açayım. G fonksiyonum çiftse içindeki eksiği yutmak zorunda. Tamam. Yani bunlardan birine verirsek hangisi işime yarıyorsa onu değiştiririm. Sıkıntı yok. Ne vermiş? üç tane f, bir de artı f eksi x. Şimdi bir tarafta fx var, bir tarafta f eksi x var. Bunları birbirine aynı yapmam gerekiyor. Acaba hangisini çevireceğim? Yani fx yerine bakın şunu şu tarafa kaydırıp da şey yapabilirdim. Şuraya göstereyim. Eksi f eksi x eşittir fx diyebilirim. Karmaşık mı göründü? Evet. O yüzden zaten karmaşıklaştırmamaya çalışıyoruz. Canım ne istiyorsa. Eksi canımı sıkıyor gördüğünüz üzere. O zaman bunun yerine başka bir şey yazmam lazım. E ben f eksi x yerine ne yazabiliyorum? Eksiyi dışarı atarak fx yazabiliyorum. O zaman bu şöyle oldu. Eksiyi dışarı atalım. Fx olsun. Tamam, devam edelim. Ha bir de eksi iki x var. Tamam, silelim, öyle devam edelim. Eksi iki x'i de yazayım.
Eşittir ne varmış? Şuraya alayım, düzenlenmiş halini aşağı geçiririz. Eksi x eksi g x eksi yedi varmış. E şimdi eksi benim canımı sıkıyor. Bu adamı x cinsinden yazmak istiyorum. Var mı öyle biri? Var. Çift olduğu için direkt aynısını yazabiliyormuşum. O zaman burası ne oldu? iki tane gx eksi gx eksi yedi. Şimdi burayı düzenleyelim. üç tane fx'ten bir tane fx çıkarsa iki tane fx olur. Eksi iki x eşittir. iki tane gx'ten bir tane çıkarttım. Gx oldu. Eksi yedi. Düzenleyeyim mi? Düzenleyeyim ama kime göre düzenleyeyim? Bakıyorum kendi kendime. Onu buraya bunu buraya mı atsam acaba diye düşündüm şu an. Atalım. Yani bilinmeyenler bir tarafta, bildiklerim bir tarafta kalsın. Öyle de değil aslında. Simgeler bir tarafta, denklem bir tarafta kalsın. Daha doğru bir söyleyiş olur. Eksi gx eşittir iki x eksi yedi. Tamam, sen burada kal. Benden ne istediğini bulmaya çalışacağım. Şu işlemlerimi bir sileyim. Mavi alalım. Ne istemiş benden? F iki artı g eksi iki. Tamam. F iki atarız, problem yok. Ama arada ne var? Mesela aynı sayı olsun istiyorum ya, öyle şeyler de yapabiliyoruz. iki atayım. X yerine iki yazarsam. Burası iki tane F iki eksi G iki olur. Halbuki o bana iki at dememiş. G'de ne olsun istemiş? Eksi iki olsun istemiş. Acaba ben bunu da ikiye çevirebilir miyim diye soruyorum. Hemen baktım bu arkadaşa. Attım. Neye eşit? Eksilisi artılısına eşit. Tamam, ben bunu yazabilirim. Burada da bir problem yok. Yalnız benim burada ufak bir problemim var. Şunu eksi yapalım mı? Hiç soruyu uzatmayayım çünkü başka şeylere girmemiz gerekir. Ee, bu da eksi değil mi? Aynen düzelttik burayı. Tamam. Ben g eksi iki yerine g iki yazabiliyorum. O zaman yazalım. iki tane f iki eksi g iki. X yerine full iki yazdım. Konuyu kapattım. iki atarsam dört eksi üç. Ne oldu şimdi? Burada da bir problem oldu mu? Burada da bir problem oldu. Niye oldu? Şuraya da iki yazalım. Büyük ihtimalle ben bunları çözmedim çünkü hazırlarken. Şuraya da iki yazalım, öyle riske girmiyorum. Hatta iki yazmayalım. Madem ben bunu düzelttim. Bir tık daha fazla düzelteyim. Benden istediği aslında şu olsun. Şunları komple silin. Hazır düzeltmişiz, sağlam bir şey yazalım. dört tane f iki eksi iki tane g eksi iki. Bunu istemiş olsun benden. Hı. Şimdi daha doğru oluyor işte. Şurayı da silelim. Aşağı alalım. dört tane f iki eksi iki tane g eksi iki. Şimdi ben hemen en solda ikiyi gördüğüm için f'te x'e iki yazmaya çalıştım. En baştan alıyorum bu kısmı. Buraya iki yazarsam şurası da g iki olur. Halbuki o benden g eksi iki istemişti. Soruyorum, acaba verdiğin özellikle ben ikiyi eksi ikiye çevirebilir miyim? Evet. G eksi iki eşittir g iki olur.
Tam da buradaki özellikten çıkıyor. Güzel. O zaman buraya artık dört tane F iki eksi iki tane G iki arıyormuşum gibi davranabilirim. Yani x'ler yerine iki yazdığımda direkt olarak benden istediğini bulmuş olurum. Fakat katsayılar farklı mı? Evet. Bir bulalım, sonra katsayıları tartışalım. iki yazarsam iki çarpı F iki eksi G iki eşittir ne oldu? Eksi üç. Şimdi benim elimde bu var ama ne olsun istiyor bunu. Şimdi buna ne yaparsam bu olur şeklinde direkt gitmektense şöyle bir yöntem öneriyorum. En soldakinden başlayın. En solda ne var? iki tane F iki var. on olsun istemiş, dört tane F iki. Yani bunu oluşturmak için ne yapmam gerekiyor? iki ile çarpmam gerekiyor. Çarptıktan sonra bir sorun. G'ler denk mi değil mi? Değilse sonra G'yi denkleştirmek için bir şey yapın. Çünkü o tarz sorular da mevcut. Hemen ne yaptım? iki ile çarparsam dört tane F iki eksi iki tane G iki eşittir eksi altı. Her tarafı çarpmak zorundayım. Evet. F'leri hallettikten sonra bakıyorum G'ler otomatik hallolmuş. Sıkıntı yok. O zaman cevabım neymiş? Eksi altı. Umarım diğer soruda düzeltmem gerekmez. Zaten burada bırakmışız. Allah affetsin. Soru çözümünde bunlarda daha fazla yüklendim. O kısımda daha rahat anlarız diye düşünüyorum. Videoyu burada sonlandıralım.